Her şeyin bir aslı olmalı. Tabi bak bu biri sayısal anlamayın yani. Birden fazla da olabilir. Ve esasında artık neden böyle bir iddiada bulunduğunu biliyoruz değil mi? Yani değişim üzerine yaptığımız analizden dolayı Thales'in neden her şey dediği doğal olarak doğadaki her şeyi kastediyor. Yani bizim duyularla idrak ettiğimiz kesret alemini kastediyor. Her şeyin neden bir aslı olmak zorunda? E çünkü her şey sürekli değişiyor. Değişmek işte bir şeyin varlıkla yokluk arasında gidip gelmesi demek. Bir şey varlıkla yokluk arasında gidip geliyorsa kendi varlığını açıklayamaz. Dolayısıyla değişen şeylerin varlığının açıklanması gerekir. Yani neden var olmayabilecekken var olduklarının açıklanması gerekir. Bunun mümkün olabilmesi için de her şeyin bir aslı olmalı, değil mi?